Rektörümüz, rektör yardımcılarımız, ilçe kaymakamlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, saygıdeğer dekanlarımız, çok değerli öğretim görevlisi hocalarımız ve tabii en kıymetlimiz gençlerimiz, değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, hepinizi bu güzel programa hoş geldiniz diyorum. Ve şahsım ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz adına sizleri muhabbet ve sevgiyle selamlıyorum. Efendim, Türkiye'nin en genç Büyükşehir Belediye Başkanı olan Büyükşehir Belediye Başkanımız bundan da yola çıkarak bizler aslında kendimizi ifade ederken, Büyükşehir Belediyesi'ni tanımlarken biz gençlerin belediyesiyiz diyoruz. Çünkü gençlerin günümüze ve geleceğe nasıl baktıkları, onların şehrimize, bu şehirde yaşarken herhangi bir sebeple bu şehrimize geldiklerinde şehrimizi nasıl gördükleri ve şehrimizi nasıl hayal ettikleri ne göre işlemlerimizi ve belediye hizmetlerimizi planlıyoruz. Burası merkezde üniversitemiz, burada Balıkesir Üniversitemizin 6 Eylül ve Karesi ilçesinde yaşıyorsunuz genç öğrenci kardeşlerimizle. Bu iki belediyemizin de temel özelliği geleceğe hazırlanmaya gayret gösteriyoruz. Bunun en önemli unsurlarından birisi siz gençlerin fikirleri. Çünkü gelecek sizlere ait ve devletimizin Türkiye yüzyılı derken biz de yerelde bu yüzyılın Balıkesir yüzyılı olmasını hayal ediyoruz. Türkiye eğer gerçekten ikinci yüzyılını birinci yüzyılından her alanda daha iyi olması için siz gençlerin çabaları, siz gençlerin bakış açısı ve katkılarıyla olması söz konusu. Bizler de bu anda hemşehrilerimizin bize verdiği yönetim, belediyecilik görevi ile birlikte değerli valiliğimiz, rektörlüğümüz, bütün kurumlar geleceğe hazırlanmaya çalışıyoruz. Şimdi sanat ve Balıkesir sanat açısından da şehrimizin gençlik şehri, genç belediyesi, gençlik şehri olması yanında sanata ve kültüre, kültürel değerlerimize sahip çıkan bir il olmaya gayret gösteriyoruz. Balıkesir kadim bir şehir. Türk İslam medeniyetinden önce de geçmişte birçok medeniyeti yaşatmış, buralarda birçok eserleri olan bir şehir. Bu şehrimizin Bu değerlerini üzerinde maalesef aslında biraz toz bulutu fazlaca var. Biz bütün kurumlar olarak başta Büyükşehir Belediyesi, Balıkesir Valiliği, rektörlüğümüz olarak da işte Balıkesir'in değerlerinin yer altındaki ve yer üstündeki değerlerinin üzerindeki, yaşam biçimlerinin üzerindeki, kültürünün, sanatının üzerindeki toz bulutunu kaldırmaya çalışıyoruz. Bunun için de en değerli varlığımız, en değerli katkısı da tabii ki üniversitelerimiz ve siz değerli üniversite öğrencilerimizin çabaları. Film sanatı, yani gösteri alanında, sanat alanında da çağımızın en önemli unsurlarından, en önemli değerlerinden bir tanesi. Yani siz istediğiniz kadar, her ne kadar geçmişte olduğu gibi kitaplarla birçok konuda varlığınızı ortaya koysanız da bunu görsel alana aktaramadığınız sürece medyaya, sosyal medyada, televizyonlarında, özellikle de günümüzde daha çok artan sosyal medyada yer alamadığınız sürece bu değerleriniz kısıtlı imkanlarda kısıtlı tanıtım oluyor. Sizlerin bu kısa filmleri artık günümüzde elbette uzun metrajlı gerçek o anlamdaki filmler önemli ama artık sosyal medya gerçeği ve günümüzün hızlı geçen, hızlı yaşam biçiminde daha kısa filmler, daha kısa filmlerde derdinizi, tanıtımınızı, fikrinizi, görüşünüzü anlatmak çok değerli. Sizlerin sayesinde, bu organizasyonun sayesinde sizler aslında Balıkesir'e büyük bir hizmette bulunmuş oluyorsunuz. Bizim Balıkesir'in değerleriyle ilgili son derece güzel bir arşiv oluşmasına katkıda bulunuyorsunuz. Bu nedenle ben bu yarışmaya katılan bütün öğrenci kardeşlerime, genç kardeşlerimize şahsım ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz adına ve Karesi 6 Eylül Belediye Başkanlarımız adına, çok değerli 6 Eylül Belediye Başkanımız da burada. Çünkü biz birlikte çalışıyoruz. Onların adına hepinize teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Gelecek sizlere ait. Eğer Türkiye gerçekten dünyanın bugün en fazla hissettiğimiz adalet ve merhameti yeniden inşa edecek, Türkiye'yi, dünyayı Türkiye yüzyılı yapacak olan sizlersiniz. Bizler sizlere sadece imkan sunuyoruz. Bu nedenle size ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu yarışmaya katılan herkese, ödül alsın almasın, dereceye girsin girmesin, katılan bütün öğrenci kardeşlerime teşekkür ediyorum. Onların mimarlık ve güzel sanatlar gibi farklı farklı bakış açılarında birlikte çalışmalarının da bereketinden dolayı istifade etmekten son derece mutluyuz. Hepinizi tekrar saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Teşekkür ederiz efendim.